Merhaba, ben Adem Cevizci. Kalekim'de müşteri hizmetleri yöneticisi olarak çalışıyorum. Bu videomuzda seramik uygulamalarında en sık karşılaşılan sorunları, doğru sanılan yanlışları ve seramik karonun yüzeyden ayrılma problemini konuşacağız. Bu bölümde Kalekim Teknik Servis uzmanımız Yusuf Yetimova ile birlikte sizlere seramik, yer ve duvar karosu kaplamacılığı işleminde uygulama hataları sebebiyle seramiklerin yüzeyden ayrılması, kalkması problemini ele alacağız. Ürünü uygulamaya geçmeden önce yapmamız gereken ilk adım ürün ambalajında belirtilen son kullanma tarihini kontrol etmek olmalıdır. İkinci adım olarak yüzeyin kir, toz, yağ ve benzeri kalıntılardan arındırılmış olduğundan emin olun. Uygulama öncesinde mutlaka yüzey emiciliğini kontrol ediniz. Daha sağlıklı sonuçları almak için Kalekim astar uygulayarak yüzeyin emiciliğini ve sağlamlığını uygun hale getiriniz. Uygulama yüzeyi şap veya kara sıva, sülfat katkılıysa mutlaka Kalekim cips astar kullanmalısınız. Şimdi uygulama hazırlıklarına başlayabiliriz. Uygulama aşamasında ürün ambalaj etiketi dikkatlice okunmalı, belirtilen su oranında karışım yapılmalıdır. Ürün karışım su miktarı ölçülü bir kap ile yapmanızı öneriyoruz. Ambalajda belirtilen su miktarının üzerine ürünümüzü yavaşça ilave edelim ve mikserimizin devrinin düşük olmasına dikkat edelim. İlk karıştırma işleminizi tamamladıktan sonra yaklaşık ortalama beş dakika kadar harcımızı dinlendirmemiz gerekiyor. Yapıştırma harcımızı hazırladıktan sonra uygulamaya geçebiliriz. Karonun ebadı, uygulama yüzeyinin özellikleri, uygulamanın iç veya dış mekanda yapılacak olması, kullanılacak karo malzemesinin arkasında file kaplı olup olmamasından yola çıkarak doğru uygulama yöntemi ve uygulamada kullanılacak malanın tarak diş ölçüsünü tespit edilmelidir. Yağlama, taraklama, kombine gibi kombine çift sürüm dediğimiz yöntem seçildikten sonra uygulamaya geçilebilir. Ürünü uygularken seramiklere eşit kuvvet uygulayarak yüzeye yapıştırmalıyız. Uygulama yapacağımız alan eğer kırk metrekareden daha geniş bir uygulama alanıysa belli aralıklarda genleşme derzi bırakmayı unutmamalıyız. Seramik uygulamalarında çimento esaslı yapıştırma harçlarında bu gibi problemler yaşamamak için videomuzda bahsettiğimiz uygulama adımlarına dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Doğru uygulama adımları için Kalekim Usta Kulübü Püf Noktalar serimizi takip edebilirsiniz.